Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü konumuz Smart Money. Smart Money kimdir? Tahtalarda yüklü pozisyonları olan, ekipleri olan, tahtalarda takasları takip eden, bizden çok daha bilgili, bizden çok daha iyi teknolojileri kullanan gruplar, insanlardır. Bunlara biz balina diyoruz değerli arkadaşlar. Balinaların işleri tahtalara hakim olmak, şekillendirmek ve bu tahtalardan para kazanmaktır. Peki bu tahtalarda biz pozisyonlarımızı nasıl almalıyız? En büyük ve en önemli bana göre soru bu. Alırken kazanmalıyız. Yani değerli arkadaşlar, tahta zirveden kesinlikle düşmüş olmalı. Tahta yataya bağlamış olmalı. Yatay da bir süre devam etmiş olmalı. Yatayda devam eden tahta da hacmin düşmüş olmalı. Peki malı nasıl alacağız? Malı parçalı alacağız değerli arkadaşlar. Asla smart money ile savaşmayacağız. Onun gözüne batmayacağız. Kendimizi ona düşman etmeyeceğiz. Bu cümleyi şuradan bağlayabilirsiniz bir şeye. Abi bende çok yakın şu vardı. Ben ya gitmedim mal, sattım abi, bir gün sonra mal tavan oldu. Şimdi daha iyi anlarsınız. Mal niye tavan oldu? Çünkü bu insanlar her gün lot sayıyorlar değerli arkadaşlar. Eğer sizin refleksini bazen yukarıya iğne atarak ölçerler. Siz tahta yukarıya çıkmaya çalıştığında yataya bağlamış olan bir tahta tahtadan satışa geçiyorsanız sizin sabretmeyeceğinizi, sabırlı olmayacağınızı anlarlar. O malı sizden kesinlikle alırlar. Bu sebeple ben yataya bağlamış olan tahtalarda sabırla parça parça mallarımı alırım. Tahtayla beraber hareket ederim. Tahta grafik yukarı doğru dönmeye başladığında parçalı almaya devam ederim arkadaşlar. Bir dönem sonra bu alışımı keser, yatırım. Sabrederim. İlk malımı tahta çanağı tamamlandığında satarım. O yüzden şöyle bir cümle vardır. Her kağıt bir gün geçmiş zirvesini görür. Kesinlikle görür. İlk malımı orada satarım. Hatta karımın komplesini tahtadan o şekilde çıkarım, alırım. Farklı tahtalarda pozisyon almaya başlarım. Peki o tahtada uzun dönemde hangi kademelerde satış yaparım? Fibo impulse dediğimiz kavramı da orada kullanırım değerli arkadaşlar. Ya da en basitini şöyle söyleyeyim. Tahta kendi tavanından yüzde on beşlik yukarı çıktığında bir kademe satış yaparım. Aralarda devam ederim. yüzde otuzda kademelerimi devam ederim. Bir tahta çanağı tamamlayıp ters çanak yaptığında yukarıya, o tahtada sadece takip etmek için mal bırakırım.
Parayı böyle kazanıyoruz. Yani Smart Money ile savaşmıyoruz. Ondan akıllı olduğumuzu düşünmüyoruz. Sadece ona ayak uyduruyoruz değerli arkadaşlar. Yapışıyoruz ve kalıyoruz. Böylece uzun vadede de para kazanıyoruz. Hepinize de bu yöntemi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.